Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi benim ekranım şu an burada. Yani böyle resim koymuşum. Bu resimleri nasıl Windows oturum açmadan koyabileceğimizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce internetimize giriyoruz. Ve buradan diyelim sevdiğiniz bir şeyi aratıyorsunuz. İşte ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim? Araba. Hadi. Hadi bakalım. Araba yazdım. Şimdi önümüze böyle bir yer çıkıyor. Bunda ne yapacağız biliyor musunuz? Görsel 2, görsele tıklıyoruz. Ve buradan hangi? Şuradaki lamba güzelmiş. Geliyoruz ve buradan ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Sol tık. Ay sağ tık bilgisayarda olanlar için sağ tık. Telefonda olanlar için ise basılı tutacaksınız arkadaşlar. Sol sağ tık yaptım ve burada resmi farklı kaydet diye bir şey var. Ve buradan resmi farklı kaydete tıklıyoruz. Bakın şimdi şurada bir şey çıkacak. Pardon arkadaşlar, ilk önce burada bir kısım çıkacak. İndirmeden önce. Evet, çıktı. Şimdi burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Adı böyle kalıyor. Telefonda tabii direkt indiriyor ama kaydet demeden önce ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Masaüstüye tıklıyorsunuz. Masaüstü. Buradan tıkladıktan sonra kaydete basıyoruz. Ve şimdi yüklenmiş olacak. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. İşte ben de arkadaşlar galiba bittiğinde bu tür dosyalar her zaman açıksa yapmayın bunu, kapatın. Çünkü direkt açacaktık. Biz açmayacağız bunu. Yüklendi. Gördüğünüz üzere. Buradan aşağı iniyoruz ve burada. Şimdi arkadaşlar buna sağ tık yapıyoruz. Yükleniyor. Tabii benimki biraz uzun yükleniyor da. <laughs> Yüklensin bakalım. Ben de şuradan koltuğumu biraz yaklaştırayım. Yüklendikten sonra ay bıktım şu bilgisayardan. Benim bilgisayarım biraz bayağı eski. Ondan böyle oluyor. Vallahi yapacak bir şey yok. Heh, oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü seçenek çıkıyor. Biz bunlardan sadece bakın 1 yazıyor ya burada. 2, 3, 4, 5. Açıda sayıyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5. olarak masaüstü arka planı alarak ayarla burada. Tıkladım. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Şimdi geliyor. Geldi. Arkadaşlar burası böyle çıkacak. Ama mesela böyle büyük bir fotoğraf indirirseniz daha iyi olur. Mesela buradan büyük bir tane fotoğraf bulalım. Mesela bu da küçük. Ancak mesela bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Burada bir yerde vardır. Ben neyse. Şimdi benim sevdiğim şeylere geçelim isterseniz. Tamam. Şimdi böyle yazdığınızda arkadaşlar zaten bir sürü şey çıkıyor. Buradakilerin arkadaşlar hepsi bilgisayara uyumlu. Şimdi mesela şuradan hangisini seçebilirim? Güzel olsun. Güzel bir tane. Örnek veriyorum bu. Evet. Artistler dördünmüş zaten. Şimdi resmi farklı kaydet dedim. Bekliyorum, bekliyorum. Gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi bu çıktığına göre masa üstüne kaydediyorum. Bu burada inerken gelecek şimdi. Geldi. Burası sol tık yapıyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Açıldı. Bu sefer hızlı açıldı. Masaüstü arka plan olarak ayarla dedim. Ve gördüğünüz gibi tam oldu. Siyahlıklar gitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.